Umay ayağının altını öpeyim Umay. Umay eve geri dön, gözünü seveyim.
Sus.
Umay bak nasıl sokuldu bebe sana. Ha? Melih'i de büyüttün. Onu da büyütürsün. Ben zaten sana getiriyordum Rıza'yı. Besime büyütemez.
Niye büyütemeyecekmiş Besime? Sen önce doğru dürüst bir baba olmayı öğren. İnsan ol önce, insan. Ondan sonra Besime'ye laf et.
Umay bak arkandan bir sürü laf etti. Sen hala onu koruyorsun. Sen bir meleksin Umay. Sen benim.
Kaltaban kaltaban konuşma Affan. Bebek perişan oldu sabahtan beri. Bebeği bir an önce eve anasına götürmek lazım. Heder olmuştur kızcağız.
Rıza. Anneciğim. Benim canım oğlum. Allah senden razı olsun Umay abla.
Besime, ihtiyacın olursa nerede olduğumu biliyorsun. Rabbim bahtını da açık etsin. Aç, bütün gün aç kaldı, emziraydı. Feramuz abi, çok mahcubum sana.
Senin sıktığın kurşun acıtmaz benim yengem. Ayağına taş değmesin inşallah.
Yeter! Nüsret! Nüsret! Beyza! Alın kaldırın bunları. Bu eve bir daha bu zehir girmeyecek. Hepsini kaldıracaksınız.
Beyza çabuk süpürge getir.
Kaldırın şunları. Bir tane bile kalmayacak artık. Zaten başımıza ne geldiyse bu zıkkım yüzünden geldi.
At ana at. Hepsini at, hepsini. Hepsini.
Aliye Hanım, sakın Rıza'ya, Melih'e yaptıklarını yapmayasın. Besime'ye de bana yaptıklarını yapma. Bu şişeleri atmakla olmaz. Senin oğlunun tedavi olması lazım.
Allah senin cezanı versin. Senin yüzünden işitmediğim laf kalmadı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.